Assalamu alaykum, hormatli arkadaşlar, her bir ekranizin, taatu, ibadatlarınız, kabul bolsun, umid ki inşallah, aile maşkalağınız bilen, yakşı bir hayat keçiriyon bosunuzdur. Büyük tanrı taladan her birinize can sağlık, ağzı birlik, itibaklık, sehetmenlik, arzu, umid etiyorun. Bu Ramazan ayı, hoşluk bilen, hayat keçiriyon bosunuzdur. Allah merizlerin derdine şifa versin. Her bir doğanımızın ki kıyınçılık var olsa Allah'ın özü sadesin, etsin. Avlatsa Allah avlat nesip etsin. Oğul size oğul kıyız size giz. Toy tomoşa kuru, hoşluk bilen, yakşı güller. nesip etsin inşallah. Hiçbir doğanımızı deyindari ahiret etmesin. Kazdar doğanlarımızın kazlarını öz hazine kaybından yetiştirsin. Toy çek doğanlarımızın toyunun puluna öz hazine kaybından yetiştirsin Allah. 14.3. yıla bir bereketli yıl olup saçaklarınız doğulup olsun. Ülkemiz aram olup, iş köpelip, halkımız binç olup, musafirçılık etmen öz üyünde, öz menzilinde, aile maşalasıyla yaşamak her bir musafir doğanlarımıza da nesip inşallah. نكون نورذ آلم بهارنكفلككل نجلنجز مبارك Faslı Navbahar Buldu Ketibomzum Rıstanlar Faslı Navbahar Buldu Ketibomzum Rıstanlar Dostlar Ganimet Dur Seyretin Gülistanlar Dostlar Ganimet Dur Seyretin Gülistanlar Ergen Akun Navruz alam Bahar İngiliz tuban falak yurak ne kırdıyız çok falak, Ne vafa tuban falak yurak ne kırdıyız çok Kara kunları utar keter bulmayız munşak amnak Kara kunları utar keter bulmayız munşak amnak Ergen akun nauruz alam baharengiz mübarek yurisin chamanda erkin bolalar o'ynab kulib yurisin chamanda erkin har dudog'da kulgi bo'lsin ko'ngilda ham bo'lmasin har dudog'da kulgi bo'lsin ko'ngilda ham bo'lmasin ergana kun navro'zi olam bahoringiz muborak bsin chqsin shodimonlikdan quru shu al hala ko'kka chiqsin shodimonlikdan quru shu hal hala chiqmasin hal hech ona faryod qayg'ulidambochiqmasin hech ona faryod qayg'uli dam bo'lmasin ergana kun navro'zi olam bahoringiz muborak ergana kun navro'zi olam bahoringiz muborak لول أسل يشدش